Ama gecede orası kapanır.
İşte kapatmıyoruz o yüzden. Yolcu
Buna benzin dolduruluyor mu?
yok. Bunlar elektrikli.
Elektronik.
Şu üstteki teller yok mu? Otel otel elektrik alıyor otellerden.
Onlar da elektrik. Öyle gidiyor.
Öyle gidiyor. yedi yüz elli volt elektrik alıyor. D C akım.
Yani bunu tamir etmek için elektronik mühendisi mi olman gerek?
Elektrik, elektronik okuman gerekiyor atölyede çalışabilmen için. Atölye elemanları, ustalar ona göre yapıyor. İşte belirli şeyleri var, ona göre yapıyorlar.
Buradaki bu araç mı daha şey kaliteli mi yoksa şuradaki asma?
Bu araç daha kaliteli. Ama o biraz daha çok ele- elektronik. Daha yeni araç olduğu için elektroniği biraz daha fazla. Onda mesela bir ekranı var, şöyle elektronik bir ekranı var. Bilgisayar ekranı gibi.
Topkapı.
Onun üstünden e, basarak bazı şeyleri yapabiliyorsun. Bunu da sadece manuel olarak yapıyorsun.
Sayın yolcularımız, Topkapı.